Şey değil. Fizyolarla, doktorlarla beraber baktık, önlemini aldık. Daha çok kramp girdi diyebiliriz. Durum iyi, cezalıyım ama takıma dışarıdan yardım edeceğim. Ben açıkçası pek uyuyamadım. Saat 3'e kadar falan Ferdi'yle beraber odada biraz konuştuk, değerlendirme yaptık maçla ilgili ve Hollanda'yla ilgili. Sonradan da birkaç saat uyuyup bu tarafa doğru da uçuşumuz vardı. Türker abi bizi uyandırdı, o da var. <laughs> Evet ama ya, şimdi gelecek günlerde dinlemeye bakacağız. Hakan abimin açıklamalarını ben de gördüm ve direkt maçtan sonra da bana iyi bir maç çıkarttığımı söyledi, tebrik etti. Tabii milli takımdan kulüp arasında tabii bir değişiklik var. Milli takımda daha çok son maçlara bakar, formun nasıl ve kulüpte daha çok her gün antrenmana çıktığında daha da alışabiliyorsun ve daha da az baskı koyuyorsun kendi üstüne. Ya, milli takımda zor oluyor diyebiliyorum ama elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ve dün de güzel güzel bir maç oldu. Benim için de güzel bir maç oldu. Yine biraz bir zaman sonra iyi bir performans sergilediğimi düşünüyorum. Ve bu yoldan inşallah devam edebilirim ve daha da iyi performanslar gösterebilirim. 2008'de daha 7 yaşındaydım ama maçları çok iyi hatırlıyorum. Ailemle beraber maçlara bakardık. Ve o dönemde de abimle beraber hep hayalini kurardık. Yani biz de Avrupa Şampiyonası katılsak, yarı final görsek nasıl bir duygu olduğunu ve hep ertesi günde dışarı çıkıp dışarıda yarı finalleri, çeyrek finallerini şey yapardık. Yeniden oynardık gibi. Yani çok iyi hatırlıyorum. Çünkü maçtan sonra da hep bizim Hollanda'da geleneksel bir şey. Maçtan sonra Türk milli takım yendiğinden sonra herkes bir şehirde toplanır ve bayağı bir kutlama olur. Oraya hep giderdik. Yani o yüzden 2008 çok iyi hatırlıyorum ve şimdi de sosyal medyada baksam aynı görüntüleri görüyorum ve bu da benim için ayrı bir gurur verici bir şey oluyor benim için. Çok güzel bir maç oldu. Başlangıçta da hatta maç öncesi de Mert'le beraber bu konu hakkında konuşmuştuk. Çünkü Avusturya'ya karşı da biz erken bir gol yemiştik.
Onu şimdi rövanşa almak istiyorduk ve sonunda da ilk dakikada direkt gol oldu. Bu bizim için de bir motive oldu ve güç de verdi açıkçası. Çünkü tabii 1-0 başlayabilirsen ilk dakikada daha da çok özgüven geliyor. Daha da rahat bir şekilde futbol oynayabilirsin. Onu biliyorduk. Sonuçta da böyle oldu. Ve ikinci yarıda da erken bir golle 2-0 garantiledik ama <laughs> 2-1'den sonra da biraz heyecanlandık diyebilirim ama sonunda yani defansımız da çok güzel ve iyi bir performans sergiledi dün maçta. Yani sonuçta her şey güzel oldu bizim için. Diğer tarafa baksan tüm dediğiniz gibi favori ülkeler o tarafta. Bizim için bu bir şans bu. Bunun da farkındayız ama yine de Hollanda gibi İngiltere ve İsviçre olsun. Onlar da güçlü rakipler ama diğer taraf bana sorarsan daha da bir güçlü gibi geliyor. O yüzden biraz bizim ikinci olduğumuz şans diyebiliriz. Ama turnuvayı kazanmak istediğinde her rakibi yenmen gerekiyor. O yüzden ya, yapacak bir şey yok. Biz kim gelirse onu devirmeye çalışacağız. Yeah, we know that we have to play against the Netherlands. For me, it would have been a special game, but I'm suspended, so that's the difficult part about it.
Ya benim için özel bir maç olacağını söyleyebilirim.
But I'm sure that my teammates will do everything to
Biliyorsunuz hani ben orada büyüdüm. Takım arkadaşlarım ama biliyor ki ben o maçta olmayacağım ama ben onlara güveniyorum.
do their best and to try to go to the next round.
Çünkü elimden gelen her şeyi yaparak o turu atlamak istediklerini biliyorum.
So yeah, we are motivated and we are ready for the game.
O yüzden onlara da destek vereceğim bu konuda.
Ne yazık ki oynayamıyorum. Benim için bir hayal kırıklığı diyebilirim. Ama dediğim gibi az önceki soruda da takım arkadaşlarıma güveniyorum, abilerime güveniyorum ve inşallah Allah'ın izniyle bu maçı da yeneceğiz. Ve tıpkı Avusturya maçı gibi Hollanda'ya karşı da rövanşımı alacağımızı düşünüyorum. Eski takım arkadaşlarımla konuştum. Biraz şakalaştık ama taktiğe de pek karışmam gibi çünkü hocamız var. Hocamız da ne yapacağını ve nasıl oynayacağımızı çok iyi biliyor. O yüzden benlik bir durum yok ama hocamızın soruları olduğunda ve bana bir şey sorursa tabii ki buna en iyi şekilde cevabımı vereceğim ve yardımcı olmaya çalışacağım. Justin, Lutsharel, onlarla konuştum, biraz şakalaştık. Onlar da hazır. Onlar artık cumartesi günü göreceğiz. Hollanda basını da biraz takip ediyorum da oradan gittim ama yine de takip ediyorum. Evet, onlar da bayağı tepki gördü maçlarda.
Ama çok üst düzey futbolcuları var. Büyük takımlarda oynayan. Yani kaliteli bir takım, onu biliyoruz ve Hollanda futbolda her zaman ya ben Hollanda'da oynadım, zevk verici bir şey. Çok güzel futbol oynuyorlar. Taktiksel açıdan ve tekniksel de çok üst düzey futbolcuları var. O yüzden her zaman güçlü olduğunu düşünüyorum ama biz de özgüvenliyiz ve hazırız bu maça. Ronald Koeman ben altyapıda oynuyordum, o hocaydı A takımda. Yani beraber çalışmadık. Ama büyük takımlarda çalıştırdı. Bunu biliyorum ve ya, şimdi maça bakacağız, nasıl bir sonuç gelecek. Öyle hayalleri her zaman kuruyorsunuz ve kurmakta zorundasınız bana göre. Çünkü bir hayalin varsa ona da odaklanıp daha da motive ve hazır bir şekilde o maçlara girebilirsin. Ferdi'yle beraber de bu konu hakkında biraz konuştuk ve programa da baktık hangi ülkelerle eşleştirebileceğimizi. Az önceki dediğim gibi biz daha da kolay taraftayız bize göre. O yüzden ayağı kurmak daha da kolay oluyor. İnşallah da dediğimiz gibi finale kadar çıkabiliriz.
Hem duygusal açıdan çok yoğun bir geceydi bizim için. Tabii biz de bütün milletimiz gibi biz de kutlamalar yaptık. Açıkçası biz de pek uyuduğumuz söylenemez. O yüzden bugün hocadan bir izni kaptık açıkçası. Bildiğiniz gibi de yoldan geldik zaten. Çok güzel, çok mutluluk verici. Bütün yüzler gülüyor. Milletimizi mutlu gördükçe, etrafımızdaki insanları mutlu gördükçe, mutlu edebildiğimizi gördükçe. Bu çok hoşumuza giden bir şey. Bizi çok gururlandıran bir şey. O yüzden her şey çok güzel yani. Bir iki, iki buçuk yıldır bir ara vermişliğim var. Bu süre zarfında aslında yapabileceğim tek şey kendi oyunuma odaklanıp kendi futboluma odaklanmaktı. Ben de bunu yapmaya çalıştım. 2 senedir West Bromwich Albion'da yaklaşık 80 maça çıktım ve hani istikrarlı bir şekilde performansımı devam ettirdiğimi düşünüyorum. Bu süre zarfında her zaman milli takıma tekrar hep dönmek istedim. Açıkçası o yüzden Böyle önemli bir turnuvada tekrardan burada olmak, ülkemizi temsil etmek benim için açıkçası daha da bir önem kazanıyor. Çünkü bu süre zarfında gelmediğim dönemlerde her zaman burayı kendi içimde tabii ki, bu tabii takdir başkalarının, ama kendi içimde her zaman burayı hak ettiğimi ve buraya verebilecek şeylerim olduğunu her zaman biliyordum. Buraya geldiğim için de hem çok mutlu hem çok gururluyum ve her süre aldığım her zaman bunu tekrar ve tekrar gösterip kendi çapımda haklı olduğumu başkalarının da görmesini istiyorum tabii. O an biraz çok hatırlanması böyle zor ve anlatması zor bir an çünkü top benim üstümden geçti. Şöyle döndüm, adamı Ferdi'nin üstünde gördüm ben. O zaman işte o böyle dünyam karardı yani. Tam altı pasın içinde tam kafa vuracak. Topun ben Mert abinin eline değdiğini bile görmedim yani. Golün sonra milletin tepkilerinden anladım kurtardığını. Yani müthiş bir kurtarıştı gerçekten. Bence hani çocuklarına, torunlarına falan anlatır diye düşünüyorum ileride. Valla maçın içinde hemen bir şey konuşmadık. Hemen tebrik ettik birbirimizi. Çünkü hani o maçın adrenaliyle maçın içinde bir şey konuşamadık ama yani onu hep böyle gördüğümüzde falan ne kurtarış yaptım be falan. Bu tarz şeyler genelde takılıyoruz. Dediğim gibi yani bence tarihi bir kurtarıştı. Hani futbol tarihinde böyle kritik kurtarışlar vardır. Bence o da onlardan bir tanesi kesinlikle. Açıkçası maçtan bir gün önce rejenerasyon idmanı yaptıktan sonra, pardon bir gün sonra hemen üçlü savunma denemeleri başlamıştı zaten antrenmanda. Yani buradaki oyuncuların seviyesi böyle, kulüpte de birçok tecrübe kazanmış oyuncular ve hani ne kadar oynamasak da antrenmanda 2-3 günde çalışsak maçta en azından onu uygulama şansı oluyor diye düşünüyorum. Bir de Kaan'ın orada oynaması açıkçası. Kaan'ın da profili buna çok uygun. Maçta da istediklerimiz oldu. O yüzden şanslıyız ama burada genel olarak hem oyuncuların taktik disipline bağlı kalması hem de onu yapabilecek özelliklerde olması bence bizim faydamız oldu. Biz de hep bu maçlarla büyüktük tabii ki. Ne kadar Orkun'dan daha büyük olsam ben de o zamanlar tabii evden izliyordum çocuk olarak, genç olarak. Şimdi tabii turnuvanın daha içinde olduğumuz için dediğiniz gibi belki de çok anlamıyoruz. Ama çok güzel bir şey. Normalde dün ben mesela hiç maçtan sonra falan böyle duygulandığımı falan hatırlamam yani. Sonra maç düdüğüyle beraber, bir de son dakikaların o adrenaliyle beraber bir içimden bir duygu patlaması oldu. Sonra Barış da yakalamış beni. Ben normalde saklandığımı sanıyordum. Maçtan sonra geldi dedi. Abi dedi gördüm seni yakaladım falan. Ya değişik duygular tabii ki. Çok güzel duygular. Umarım daha yolumuzun devam etme ihtimali de var. Umarım yani bu jenerasyona bir tarih yazmak da yakışır açıkçası.
Daha çok turnuvalar görecek bu takım. Ama ilkinden tabii ki seviyeyi üste koymak da çok güzel olur yani. Hayallerimiz uçması yönünde tabii ki. Daha grup aşamasındayken hepimiz diyorduk ki ilk hedefimiz gruptan çıkmak. Çok şükür bu hedefimizi gerçekleştirdik. Artık son 8 takımın arasındayız. Baktığınız zaman diğer takımlar da Avrupa'nın elit takımları. Bu saatten sonra bence her şey olabilir. Hiçbir takım yenilmez değildir bize göre. Bunu birçok defa gösterdik. Kolay bir maç mı olacak? Yani bunu hiç düşünmüyoruz. Tabii ki zor olacak ama ne kadar zor olursa da o kadar coşkulu kutlayacağız yani. İnşallah. Olabilir. Temennimiz o yönde. Hayallerimiz var ama ayaklarımız da yere sağlam basması lazım. Tabii ki biz maça savunma yapalım diye çıkmadık tabii ki. Genel bir planımız vardı ama bence özellikle ikinci yarı maç öyle olması gerektiği gibi oldu düşünüyorum. Çünkü erken bir golle öne geçtik. 2-0'ı bulduk. Bu benim kendi şahsi fikrimdir. Aynı şekilde biz o durumda olsaydık bence biz de onları geriye yaslardık diye düşünüyorum. Yani bu oyunun psikolojisinde var. Böyle önemli bir maçta son dakikalarda bence birazcık artık orada geri çekilmek ve skoru koruma adına birazcık tamamen savunma şeylerini açıyorsunuz yani. O yüzden takım olarak bu durumda böyle sağlam durabildiğimiz için kalecisinden en uçta oynayanına kadar bence önemli bir noktaydı bizim için. Bunu da yapabildiğimizi gösterdik. Özellikle grup aşamalarını geçtikten sonra ilk hedefimiz oydu dediğim, daha önce de söylediğim gibi artık bence birazcık hayallerimizin boyutu da arttı diye düşünüyorum grup olarak. Çünkü inanın hani grup aşamalarında hiç böyle şeyler konuşulmuyordu. Sadece gruptan çıkalım, gruptan çıkalım gibi. Ama şu an turnuvanın her şeye açık olduğunu bildiğimiz için maçtan önce şöyle konuşmalar oluyordu. Bu maçı geçersek eğer yolumuz açık diye genel bir düşünce vardı. Tabii ki önümüzde çok zorlu bir rakip var. Bunun bilincindeyiz. Ama neden olmasın diye de düşüncemiz var tabii ki.